Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Hastalar Risalesinden 7. devadan mütalamıza devam ediyoruz. Ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta! Senin hastalığın sıhhatteki nimeti ilahiyenin lezzetini kaçırmıyor, bilakis tattırıyor, ziyadeleştiriyor. Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder. Hatta ehli hakikat müttefikan diyor ki, İnnemel eşya tarfı bi azdadiha, yani her şey zıttıyla bilinir. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez, lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa hararet anlaşılmaz, zevksiz kalır. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Mide harareti olmazsa su içmesi zevk vermez. İllet olmazsa afiyet zevksizdir. Maraz olmazsa sıhhat lezzetsizdir. Madem Fatır Hakim insana her çeşit ihsanını ihsas etmek ve her bir nevin nimetini tattırmak ve insanın daima şükre sevk etmek istediğini, şu kainatta çeşit çeşit hadsiz envai nimeti tadacak, tanıyacak derecede gayet çok cihazat ile insanı teçhiz etmesi gösteriyor ki, elbette sıhhat ve afiyeti verdiği gibi hastalıkları, illetleri, dertleri de verecektir. Senden soruyorum, bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı, sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzetli, zevkli, nimeti ilahi hissedip şükreder miydin? Elbette şükür değil, belki düşünmeyecektin. Şuursuz o sıhhati gaflete, belki sefate sarf ederdin. 7. deva, ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta. Üstad Hazretleri şimdi hastalığın başka bir boyutunu, başka bir cephesini bize izah edecek.
Hastalıklar bir nevi başka nimetlerin ayneleridir. İdrakın ve şuurun başka bir yönüyle hizmetidir. İnsanın camiyetinin meleklerden ve diğer bütün mahlukattan farklı olmasının istidat ve kabiliyetlerinin açılmasının mahallidir. Fakat ileride söyleyecek, bir şey devam etti mi bazen lezzetini, bazen kıymetini, bazen de dikkatini kaybeder. Ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta! Senin hastalığın sıhhatteki nimeti ilahiyenin lezzetini kaçırmıyor. Bilakis tattırıyor. Çok farklı bir bakış açısı. Hastalık Allah'ın nimetlerinin lezzetini kaçırmıyor. Bilakis tattırıyor. Nasıl? Ziyadeleştiriyor. Hem tattırıyor hem de o tadın daha da ziyadeleşmesine vesile oluyor. Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder. Hatta ehli hakikat müttefikan diyorlar ki innemel eşya'u tarfu bi azladiha. Yani her şey zıttıyla bilinir. Şimdi buradaki ifade ettiği önemli noktalardan bir tanesi, bir şey devam etse tesirini kaybeder. Mesela her gün güneş doğuyor. Her gün güneş doğuyor. Bu güneşin doğması ve batması artık adeta bize olağan gibi geliyor. Halbuki olağan değil. Arkada kainat sisteminde baktığımız zaman azim bir tecelli var. Güneşin doğması ve akşam batması, gündüzü çekip geceyi getirmesi, ayet-i kerimede ifade ettiği gibi bu azim bir hadisedir. Ama her gün biz bunu göre göre, yaşaya yaşaya dikkatli, ibretli ve fikir içeren bir gözle bakmadığımız zaman imandan gelen bu bize sıradan geliyor. Bir güneş tutulması oluyor. Hepimiz işte dağların veya tepelerin veyahut da nereden görülecekse çıkıp kameralarımızı koyup güneşin tutulmasını izliyoruz. Güneşin nedir? Tutulup kararması, önüne ayın geçmesi, kararması ve dolayısıyla gündüz karanlığın olup hatta hayvanların, tavukların bile kümese gitmesini ne yapıyoruz? Çok farklı bir şekilde, heyecanlı bir şekilde izliyoruz. Halbuki güneşin tutulmasından Daha da acayip olan güneşin her gün doğması ve akşam batması muntazaman insanın varlığın yaratıldığı günden beri bu sistemin insana hizmet etmesi güneşin tutulmasından daha azim bir meseledir. Mesela yine Üstad Hazretleri buna ifade bazında diyor ki şuzuzat dediğimiz bir kayda. Şuzuzat bir şeyin dışına çıkmak. İki başlı bir insan tek başlı insana göre bir kısım insanlar tarafından daha farklı geliyor. Halbuki sanat, intizam ve güzellik iki başlıkta değil tek başlılıktadır. Malum iki başlı insanlar, tek vücutta iki başlı insanların hayatlarının ne kadar zor olduğu herkes tarafından izlenen, bilinen bir mesele. Ama iki başlı bir insan veyahut da iki başlı bir hayvan vesaire. Normalde bir ineğin sisteminin varlığının yaratılması ve devamı min beyni fersin ve lebenen halisen, kanla pisliğin arasından sütün gelmesi Kur'an'daki ifadeyle ne kadar acip, ne kadar muntazam, ne kadar bizi fikir ve ibrete sevk etmesi lazımken ama iki başlı inek tek başlı inekten daha ziyade dikkati çekebiliyor. Halbuki bir şeyin intizamı ve güzelliği ve sanatı onun tenasübündedir. İşte insanlar tek başı, iki gözü, iki ayağı, iki kolu olan insana değil de bu şuzuzat etmiş, dört kolu diyelim, iki başı olan insana, işte bunlar niçin böyle oluyor? Bir şey devam etse tesirini kaybeder. İnsanın yaratıldığı günden bugüne kadar varlığının devam etmesi, sisteminin devam etmesi, yaratılış tarzının devam etmesi azim bir meseledir. Ama insan süreklilik içerisine girdiği zaman gaflet o insanı vurabiliyor. Cenab-ı Hak da bazen o iki başlılarla gafleti yırtıyor. Aslında o tek başlı insanın veyahut da diğer anlattığımız şeylerin daha güzel, daha hayattar, daha tenasüplü olduğunu gösteriyor. Tabiri diğerle Cenab-ı Hak bazen şuzuzatla, bu anlattığımız şeylerle süre gelen kanununun kıymetini bize ihtar ediyor. Aynen bunun gibi bir şey devam etse tesirini kaybeder, sıhhat de bunun gibidir.
Evet, mesela bazı insanları duyarız. Ya bir parça nefes almak. Mesela bazı insanlar diyor ki geceden beri uyumadım. Bir şöyle 10 dakika uyusam Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Halbuki her gün fıtri uyku 5 saattir. İnsan uyuma nimetinin ve kıymetinin وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا, Cenab-ı Hak geceyi bir örtü, dinlemenize bir örtü olarak yarattım diyor. Halbuki uyku nimetini uykusuzlukla anlıyor. Her gün uyumak o da bir sistem. O da Cenab-ı Hakk'ın vücuda koyduğu bir sistem. Bazen duyuyoruz ya o kadar nefesi zor alıyorum ki şöyle tertemiz, ciğerlerimi dolduracak, hakikaten tam böyle layıkıyla şöyle bir havayı nefesime alsam. Yani ciğer hastalıkları olanlar, solunum hastalıkları olanlara soralım. Onların hayatta en çok istediği o hortumdan, o aletten kurtulup bir parça şöyle nefesi alıp verebilmektir. Halbuki biz şu an o nefesi alıyoruz. Şu an konuşurken alıyoruz veya dinlerken alıyoruz. Ama kıymeti süreklilik içerisinde olduğu için gafletle kıymeti idrak edemiyoruz. İşte her şey zıttıyla bilinir. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez. Biz ışığın kıymetini karanlıkla anlıyoruz. Lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa hararet anlaşılmaz. Sıcaklığın en güzel kıymetini soğukla idrak ediyoruz. Zevksiz kalır. Yani bir sobanın kenarında o sobanın sıcaklığının lezzeti dışarıdaki soğuğun, karın, kışın şiddeti nispetindedir. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Hatta halk içerisinde bir durubu emsal bir atasözü gibi toku ağırlamak zordur. Tok insan dünyanın en güzel nimeti de önüne gelse asla ondan lezzet alamaz. Niye? Çünkü aç değil, zıttı yok. Mide harareti olmazsa su içmesi zevk vermez. Su bir insan günde 2 litre, yani kilosuna boyuna göre tıp dünyası bunu bir ölçü koymuş. Ama suyun lezzeti bazen çok su içmek zorunda kalıyor. Mesela bir hastalık oluyor. İşte doktor diyor ki röntgen çekeceğiz. Diyor ki şu kadar litre su içeceksin. O su içmek insana öyle bir elem gelebiliyor ki. Niye? Çünkü zıttı yok. Fakat o bir hararetten gelse yemek yemiştir veyahut da başka bir sıcak koşmuştur, terlemiştir vesaire. O hararetle o bir bardak su dünyadaki ona en büyük nedir? Lezzettir.
İllet olmazsa, hastalık olmazsa afiyet zevksizdir. Maraz olmazsa sıhhat lezzetsizdir. Biz sıhhatin lezzetini de hastalıklarla anlıyoruz. Madem Fatır Hakim insana her çeşit ihsanı ihsas etmek ve her bir nevinin nimetini tattırmak ve insanı daima şükre sevk etmek istediğini üç şey saydı. 33. sözde insan penceresinde Cenab-ı Hak 1001 esmasını, bakın çok enteresan bir sözdür bu. Cenab-ı Hak 1001 esmasını insanın nefsiyle insana ihsas ediyor diyor. Rezzak ismi, Şafi ismi, bakın. Bakın bunlar Allah'ın hep isimleri. Allah esmasını, esmasının gerektirdiği tecellileri insana, insandaki mekanizmalarla, insanın nefsiyle, insandaki mekanizmalarla insana hissettiriyor. Mesela bazen bir kör, bir ama olan bir kardeşimiz, gözleri kapalı olan bir kardeşimiz şöyle ifade ediyor. Bizim en büyük şaşırdığımız şey, sizin içeride Ahmet Mehmet geldiğini dediğin zaman onu nasıl anlıyorsunuz? Bakın, ama gözü görmeyen bir kardeşimiz için görme meselesinin arkasındaki sır ona kapalı. Ona acayip geliyor. Ama biz şurada Ahmet geldi desek, yanımızdaki ya Ahmet geldi, ben de görüyorum diyecek. Şaşırmayacak. Niye? <laughs> Çünkü zıttı yok. Ama o kardeşimizde o görme meselesi olmadığı için o görme olayının arkasındaki devasa sistemin neticesi onda açılmadığı için siz bunu nasıl anlıyorsunuz diyor. Bakın, halbuki biz görüyoruz, değil mi? Ama o görme meselesinin arkasında binlerce sistem deveran ediyor. Ama bunu süreklilik içinde olduğu için anlayamıyoruz. Ama Allah göstermesin gözümüze bir çapak gitse veyahut da herhangi başka bir rahatsızlık verse, ya göremiyorum, bulanık görüyorum, tedavi olup göz tekrar eski sıhhatine kavuşsa elhamdülillah diyoruz. Halbuki biz her an elhamdülillah demek mecburiyetindeyiz. Niye? Çünkü her an o sistem devam ediyor. Her an hamdolsun, şükür olsun, görüyorum, duyuyorum, vücudumdaki sistem devam ediyor dememiz gerekirken, yani acaba kaçımız ya elhamdülillah ben bugün de görüyorum, bugün de duyuyorum diyebiliyoruz.
Bunu diyemiyoruz. Halbuki bunu her an dememizi Allah istiyor. Her çeşit ihsanını ihsas etmek ve her bir nevini tattırmak ve insanı daima şükre sevk etmek. Bakın, daima şükre sevk etmek. Şimdi daima şükür, daima bir nimetle alakadar. Allah her an bizi bize veriyor. Allah her an bizde bir yaratma faaliyeti tecelli ettiriyor. Görüyoruz, işitiyoruz, duyuyoruz, yürüyoruz. Vücudumuzdaki bütün kanlar, deveranlar. Bakın. Ama Cenab-ı Hak bizi bize bıraktığı zaman, mesela şu an böbreklerimiz işlevini görüyor ama hiç şu an farkında değiliz. Kan süzülüyor, vücutta onun sistemi var ama hiçbir şekilde haberdar değiliz. Acaba konuşurken kaçımız kalbimizin atışı, nabzımızın atışı, damarlardaki kanın cevelanı, vücudumuzun sıhhatinin devamı, konuşurken sesin kulağa gelmesi, oradaki mekanizmadan beyne gitmesi, beyinde o cümlelerin bir karşılık bulması, idraka yansıması ve karşımızdakine anlıyorum ve anlamıyorum tepkinin verilmesi. Bakın bunlar sürekli cereyan ediyor. Ama biz bunu sürekliye girdiği zaman gaflete giriyoruz, şükürden düşebiliyoruz. Böbreklerimiz iki tane küçük, adeta fasulye kadar, belki biraz daha büyük iki tane cihazatımız. Kan giriyor ve süzülüyor. Bakın bu süzülmenin biz farkında değiliz. Ama Cenab-ı Hak bakın bizi bize bırakıyor. Allah her an bizde bir tecelli halinde, yaratma halinde. Cenab-ı Hak mahlukatı yarattı ve bıraktı değil. Her an Cenab-ı Hak sırrı ehadiyetiyle bizle alakadar. Bizimle alakadar olan bir Rabbimiz var. O görme olayının arkasında sistemin yaratması, o yaratılış her an devam ediyor. Ama Cenab-ı Hak biz şükürden düşsek, süreklilik içerisinde gafletle bunun nimetiyetini anlamasak, örnek veriyorum, böbreklerimize bir rahatsızlık çıkabiliyor. Küçücük bir böbreğin gördüğü işi kocaman bir makinaya bağlanıyor. Bakın, insanın Allah'ın verdiği nimet noktasında baktığımız zaman o küçücük <laughs> iki tane cihazatın, böbreğin gördüğü işi koca bir Makineye devrolunuyor. Peki bu makineye devrolduğu zaman hayat nasıl oluyor? Onu biz anlayamıyoruz. Allah sıhhat ve afiyet versin. Böbrek hastası olan kardeşlerimiz, ablalarımız, abilerimiz bunun ne kadar mühim bir mesele olduğunu onlar daha iyi anlıyor. Nefes darlığı çeken bir kardeşimizin normal bir nefes almanın kıymetini o daha iyi anlıyor. Yani burada nefsimize şunu sormamız lazım. İlla kıymetini anlamak için bir musibet mi gelsin? Demek ki biz bunun şükrünü daima yapmak mükellefiyetindeyiz. Ama bir musibet, bir hastalık arız oldu. Onda da kesinlikle hiçbir şekilde şikayet etmeden, sabırsızlık göstermeden bunu kendimize bir artı değere döndürmemiz lazım. Yani hastalık geldi, dur, endişelenme, düşün ve yeniden başla. Bil ki sendeki bu hastalıkla sen şükürle başka kapıyı da bulabilirsin. Allah sana başka bir kapı açabilir. Yani meseleyi hemen müsbet manaya, olumlu manaya çevirmek mecburiyetimiz var. Eğer çevirmezsek o zaman ne oluyor? O hastalıktan daha büyük bir sıkıntı acaba ne zaman, nasıl olacak gibi oluyor. Evet. Şu kainatta çeşit çeşit hassiz envai nimeti tadacak ve tanıyacak. Evet. Örnek veriyorum. Diyelim bir mahluku düşünün. Gider otlar. İnek otlar. Ama otladığı otun ne olduğunu bilmez. İdrakı yoktur. O tadıyla ve doymasıyla alakadardır. Ama insan hem kainatı tadar hem de tanır. İnsan Allah'ın şuurlu bir mahluku, şuurlu bir sanatıdır. Bakın şurada gördüğünüz masa marangozu gösterir. Ama marangozu göremez. Marangozu tanıtır ama marangozu tanıyamaz. Bir gömlek terziyi gösterir ama terziyi tanıyamaz. Ama insan kendi mahiyet aynesinden Cenab-ı Hakk'ın kudretini, esmasını gösterir ve aynı zamanda tanır ve tanıtır. Elbette sıhhat ve afiyet verdiği gibi hastalıkları, illetleri, dertleri de verecektir. Senden soruyorum. Şimdi biz bunu Üstad Hazretleri vicdanımıza sesleniyor. Hepimiz bunu kendimize, iç dünyamıza soralım. Senden soruyorum. Bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı, Mesela bir migren uyutmuyor. Bir baş ağrısı uyutmuyor. Değil mi? Bir mide rahatsızlığı uyutmuyor. Bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzetli, zevkli nimeti ilahi hissedip şükreder miydin? Elbette etmiyoruz. Gün içerisinde oraya koştur, buraya koştur, şu evrakı oku, bu kitabı oku veyahut da hangi toplum içerisinde sosyal platformda hangi vazifedeysek fark etmez. Muhatap olduğumuz bir şeye şuurla, mesela başımızı alalım, aklımızı, beynimizi. Hiç şunu düşünüyoruz mu? Kitabı okuyoruz ama veya bir belgeyi okuyoruz veya bir evrakı okuyoruz. Ama okuduğumuz şeyi anlamaya çalışıyoruz. Fakat anlamaya yardım eden sebepler dairesindeki bu zihin sistemimizi, bu akıl sistemimizi, şu başımızdaki sistemi acaba düşünüyoruz mu? İşte düşünmüyoruz. İşte okuyup anladığımız şeyden daha lezzetli ve önemli anlamaya vesile olan sistemdir. Biz sistemi unutuyoruz. Hep sistemle muhatap olduğumuz şeylere bakıyoruz. Allah da muhatap olduğumuz şeylerden asıl sisteme idrak edip düşünmemize bizi ne yapıyor? Sevk ediyor. Elbette şükür değil, belki düşünmeyecektin. Şuursuz o sıhhati gaflete, belki sefaate sarf ederdin. Şuursuz bir şekilde o sıhhati yanlış yerlere, gaflete, Cenab-ı Hakk'ın nehyettiği sefih şeylere sarf ederdik ve nimeti yerinde kullanmadığımızdan dolayı bir de nimete ihanet cezasını çekerdik. İşte bize Allah kemal-i kereminden oraya düşmemek, o sıhhati gafletle zayi etmemek ve Cenab-ı Hak bize verdiği cihazatın kıymetini ve idrakını anlamak için hastalıkla ikaz ediyor. O gibi vartalara, o gibi zulmetli kuyulara düşmekten bizi muhafaza buyuruyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.